Çekirdek ve kola arkadaşlar arasında olmazsa olmaz yapılan bir aktivite değil midir? Muhabbetlerin en derin geçtiği, sohbetlerin en derin geçtiği arkadaş ortamıdır. Bu çekirdek ve kola ikilisi öyle bir şeydir ki hiç kimse hayır diyemez. Çekirdek yemeye başlamadan önce kimse kimseye bir şey söylemez. Ama çekirdek açıldıktan sonra herkesin içindeki sırlar bir anda ortaya dökülmeye başlar. Bu sefer kimse susmaz. Herkesin gözleri ışıldar. Çekirdek ve kola sadece özel atıştırmalık değil, aynı zamanda gizli bilgi taşıyıcıları haline gelmiştir. O çekirdeği çitledikçe, çekirdek kabukları düştükçe sanki bütün hayatın stresi yere düşmüş gibi hissedersin ve anın tadını çıkarmaya başlarsın. Ve dedikodu öyle bir noktaya gelir ki herkes bir anda şaşırır. Ya biz bunu çekirdek ve kola sayesinde mi yapıyoruz diye düşünmeye başlar ve sorgulamaya başlar. Çekirdek ve kola biter, muhabbet asla bitmez. Çekirdek ve kola bittikten sonra herkes bir anda sessizleşmeye başlar. Asıl nedeni muhabbet bittiğinden değil, çekirdek bittiğinden dolayıdır. Çünkü o yerden çekirdek kabuklarını kimin toplayacağını düşünürler.